Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar Power Plant atlamıştım ama adam çıkmadı. Şurada botları vuruyoruz yavaştan. İleri doğru ilerleme düşünüyorum. Ya şu Misteğine gideceğim de arkadaş. Aha botlar herhalde. Botçuk. Bot mu lan o? Oy gerçek adammış. Kardeşim. Ay lan çok kötü vurdu. Tut bakayım şu molotofu kardeşim. Al şunu hop. Yandın ona, yandın ona, kaçamazsın. <laughs> Bot Lope. Kardeşim adını da temsil etmezsin ya. Abi molotova yanmak nedir? Oğlum görüyorsun, kaçsana işte nereye? Arkadaşlar molotofla öldürdük. Şimdi Misteğine rushladım. Bu arada en azından bir iki takım vardı diye düşüneyim. Bakalım sağa çıkabileceğiz mi? Abi Beryl beni korkutuyor. Aha dışarıdan geliyor. Gel kardeşim. Al al al. Hadi. Hop. Çok güzel vurdum ha. Var ya full E S gitti gibi bir şey oldu. Aha arkadaş da geldi. Önüme gelir mi? Kardeş sen de al. Ay arka geldi lan lan lan. Ölüyordum ha. Kardeşim gel, oynadın oraya. Gel kapıya. bir, iki, üç. Yok gelmedi. Pencereden girdik. Hop. Yemezler koçum. Oo adamda ananas kıyafeti vardı lan. Arkadaşlar ananas kıyafeti çok güzel bu arada. Keşke bende de olsaydı diyorum. Şu kiti basalım. Aha dışarıdan da geldi. Kardeşim. Koşu yoluna bak bak bak. Sese göre ateş edeceğim. Gel oğlum. Hop. Oy full S abi. Ya var ya böyle bir oynayış olamaz. Bugün kendimi aşıyorum arkadaşlar ya. Bu nedir ya? Oğlum harbiden çok güzel vurdum ha. Neyse arkadaşlar şu çatılarda gezip de şöyle bir adamlara bir bakalım ya. Çatılarda gezmek ne ya? Çatıda gezeyim ha. Bir tane çatı var. Oy adamlar burada kaç loot yapmış. Dur bakayım. Aha A K'yi bırak. Abi gıcık olayım. Şöyle A K'yi bırakıp alıyorsun ya. Dur şurada yedi altmış iki vardı ha. Kardeşim. Gelin bakayım gari ya. Drop atacak arkadaşlar. Arkadaşlar drop attı. Drop'a doğru yöneldim. İnşallah şöyle bir A V M veriyor mu la burada? Livik de A V M veriyor mu bu arada? A V M veriyor muydu ya? Vermiyordu galiba. A V M varsa güzel olur. Yoksa da M G üç falan varsa o da olur ya. O da iyi de bakalım ne çıkacak. Ya M K da vermezsin ya. Aslında M K iyi gidebilir de. Arkadaşlar bilmiyorum, canım A K M ile M dört çekiyor şu an. Hiç M K ile falan uğraşasım yok yani. Bakalım şuralarda adam vardır ya. Aha. Ya bot musun ya? Abi bu Livik'te çok bot oluyor arkadaşlar. Size güzel videolar çıkarmak istiyorum ama hop. Reflex is coming. Bak bak bak. Gördün. A K M'le abi hadi bakayım.
Arkadaşlar Livik'te acayip bot oluyor. Aha adam. O da mı bot? O da botsa abi söveceğim artık. Yeter ya. Arkadaşlar Livik'in bitki örtüsü bot olmuş. Yani kilimiz çok olacak ama yarısı bot olacak. Yapacak bir şey yok. Gene güzeldi ya. Sadece ilk fight için. Ulan bir vuramadım şunu. Sadece ilk fight için değer bence izlemeye ya. Bu arada buraya kadar izlediyseniz yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Like de atabilirsiniz. Destek olan herkese çok teşekkürler. Paylaşımlarınız çok önemli. Destek vermek için paylaşım yapabilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar paylaşım o kadar kişi demektir. Arkadaşlar hala geziyorum. Adam bulamadım. Aha. Oy, bota bak lan. Kar doksan sekizde vuruyor beni. Arabada vurdu bir de. Çakal bot. Abi nasıl ölmüyor bu botlar ya? O kadar sprey attım ölmüyor ya. Saçmalığa bak. Kardeşim şu canavar arabaya binelim de biraz daha gezelim. Zaten benzinimiz bitmiş ya. Şu arkadaki buggy alsak daha mantıklı bence. Şu arkaya döneyim. Dönemedim ki ya. Arkadaşlar buggy aldım. Gene rush'a çıktım ama bot var diyecektim ki gerçek adam bulduk sonunda. Oğlum gel lan. Oy, kaymak gibi sprey attım ha. İki kişi galiba. Diğeri de kayanın arkasına geçti. Şuna uzaktan bir bomba deneyelim. Pimin sesini duymaz arkadaşlar. Bakın bunlar tactics. Kardeşim aldım o bombayı ağzına. Hop. Nasıl lan? Abi nasıl bayılmadı? Saçmalığa bak. Tut. Onu tuttun. Abi yuh artık ölmüyor. Aha gel kardeşim. Hop. Hop. Lan canı bilmiş zaten. Sen de gel kardeşim. Koş yoluna. Hadi bakayım. Amir Tatolu Olen. O ne lan? Ya arkadaşlar. Bizim ismimiz mi iyi? Bak altı x spray'ime bak. Öf. Bizim ismimiz mi iyi yoksa adamların ismi mi çok kötü? Ben anlamadım. Yani Türkiye'de isimler daha bir stabil duruyor. Güzel duruyor. Geç Türklerin de isimlerinde Arapça isimler de var değil mi? Doğru. Muhammed mesela Arapça olması lazım. Birçok bildiğimiz isim Arapça bu arada ya. Şimdi bu konuya nereden geldim bilmiyorum. Ali de Arapça olması lazım. Arkadaşlar neyse ismi boş verin de. Şurada bir bot gördüm. Onu da vuralım. Abi. Camper bot ya. Pub Life. P U B G yaşam herhalde. Öyle bir şey demek. Yani arkadaşlar iki kill daha alırsak on yedi kill'le win alacağız gibi duruyor şu an. Yani on yedi kill güzel bir sayı ama bilmiyorum ya. Bot olduğu için arkadaşlar kill'lerin bir değeri kalmıyor gibi geliyor bana, bilmiyorum. Şu botu da vur.
Oğlum ölmüyor ölmüyor. Botlar var ya. Botlar artık dört level yelek vermişler arkadaşlar. Bildiğiniz ölmüyorlar yani. Ben böyle bir saçmalık görmedim ya. Abi çok saçma. Şunun tepesinde adam var mıdır? Arkadaşlar onun tepesinde adam yokmuş bu arada. <laughs> Bomba attım patlamadı. Ben dedim bari yüksek bir yere çıkayım. Aha. Ana tek yedi lan. İki tane eşya atacaktım tüh. Bilseydim tek eşya atardım. Olmadı ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Takip etmiyorsanız takip edip abone olup like atabilirsiniz arkadaşlar. İyi günler.